Kriz zamanlarında güçlü ve istikrarlı ekonomilere sahip ülke para birimleri yatırımcılar tarafından güvenli liman olarak görülebiliyor. Bu nedenle eğer kriz ulusal bir krizse ve diğer ülkeleri pek ilgilendirmiyorsa ABD doları, euro gibi para birimleri kriz dönemlerinde diğer para birimlerine karşı güçlenebildikleri için tercih edilebilirler. Ancak bulunduğumuz pandemi sonrası resesyon çanlarının çaldığı bu dönem gibi zamanlarda bu paralar da çok güvenli kabul edilmez. Enflasyon karşısında onlar da bir hayli erimekte. Son 3 yılda doların %15 değer kaybetmesi gibi. Yatırımcılar sadece yerel bir kriz varsa güçlü para birimlerine yatırım yaparak değer kaybeden paralarına karşı koruma sağlama amacı güdebiliyor. Bu da olacaksa uzun vadeli olmamalı çünkü para bir yatırım aracı değildir. Nakit ve likit varlıklar sadece alım fırsatı dönemlerinde güvenli liman olarak değerlendirilebilir. Nakit hızlı bir şekilde kullanılabilir ve akışkan bir yatırım aracıdır.